Herkese merhaba. Bugün çok ilginç bir yere geldik. Gastro Outlett. Bir anlatın bu proje nasıl bir proje?
Evet. Bu proje şöyle bir proje. Atma değerlendir mottosuyla yola çıktığımız bir proje. Yiyecek içecek işletmeciliğiyle uğraşan herkesin ihtiyaç duyacağı bir işi yapıyoruz. İşletmelerini kapatan, dekorasyonunu değiştiren işletmelerin ürünlerini alıyoruz.
Evet.
Onları renove ediyoruz.
Hı hı.
Tekrardan yiyecek içecek yatırımcılığı yapan yatırımcılara satışını gerçekleştiriyoruz.
Satış yapıyor. Güzel bir dükkan yaptınız yani. Yeriniz de Pendik'te.
Evet, güzel.
Nerede oluyor Pendik'te?
Yerimiz Pendik Sapan Bağları'ndayız.
Hı hı.
Yeni Mithatpaşa Caddesi 37 numaradayız.
Bu Marmara'ya da yakın değil mi durağı?
Marmara'ya yakın, tren istasyonuna yakın, E5'e yakın, minibüs caddesine yakın.
Güzel. O zaman bakalım nasıl bir yermiş. Gastronomi demek sadece yiyip içmek demek değil tabii. Burada mekanlar var, mekanların mobilyaları var. Eğer bir mekan açmayı düşünüyorsanız veya bir mekanı kapatıyorsanız ve ürünlerinizi paraya dönüştürmek istiyorsanız, dekorunuzdan sıkıldıysanız, yeni dekorlar arıyorsanız işte herkesi birbiriyle buluşturan bir mekan. Gastro Outlett. Yeri Pendik'te. Bildiğiniz bütün kafelerin, restoranların ürünlerini burada rastlayabilirsiniz. Yenileniyor, tertemiz oluyor ve yeniden satışa sunuluyor. Gerçekten çok iyi düşünülmüş bir proje. Atma değerlendir mottosuyla yola çıkmışlar. Ve böyle ihtiyaçlara yönelik ürünler satışa sunulmuş. Bu iş benim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Belki aranızda yeni bir kafe veya restoran açmak isteyen vardır. Buraya gelip bakın ne kadar güzel ürünler. Tertemiz, yepyeni, ikinci el ya da dekorlarınızı tamamlamak için ideal bir yer. Bir bakın derim. Pendik'te yer alıyor. Burası sadece mobilyadan ibaret değil, paslanmaz mutfak eşyaları, dolaplar da var. Şimdi inelim bakalım aşağısı deposu, depo kısmı. Burada tamirat ve renovasyon yapılıyor.
Burası da depo bölümümüz. Satın aldığımız ürünleri getiriyoruz. Paslanmaz gruplarımızın burada temizliklerini, onarımlarını yapıyoruz. Mutfak tezgahları, duvar rafları, soğutucu üniteleri, pişirme ekipmanları vesaire.
Evet, tabii burada şu an pis hali ama bunların renovasyonu yapılacak.
Evet, aynen. Burada tekrardan renovasyonunu yapıyoruz. Sandalye grupları, oturma grupları, mobilyalar. Bütün ürünlerimizin tamiratlarını burada yapıp tekrardan kafe restoranı açacak misafirlere evet yukarıya götürürüz.
Yukarıya götürüyorsunuz, oradan teşhire sunuyorsunuz.
Oradan teşhire sunup satışlarını yapıyoruz. Bu bölümde ayrıca masa sandalyenin yanı sıra insanların restoranlarını açtıktan sonra tamamlayıcı ürünleri de mevcut. Dekorasyonlarını tamamlayacakları aydınlatma üniteleri, porselen grupları, kahve grupları.
Çiçekler, abajurlar.
Mesela nargileden bir şey söylemiştiniz bana.
Hem nargileden abajur yapıyoruz.
Nargile.
Ayran ibriklerinden yine lambaderler, abajurlar yapıyoruz.
Hı hı.
Bir masadan mutfak tezgahı yapabiliyoruz. Yani birçok ürünü tekrardan dönüştürüyoruz. Nasıl? Ürünün güncel hayatına nasıl başladığı bizim için çok önemli değil. Biz o üründen neler üretilebilir, nelerle geliştirilebilir ona bakıyoruz.
Hı hı. Dönüştürme. Fikir de veriyorsunuz herhalde ileride.
Tabii tabii fikir de veriyoruz işletmelere.
Siz de eski bir işletmeci olarak zaten Frida ve Diego'nun da yaratıcısı bir isim olarak.
Evet. Frida ve Diego'nun %90 oluşumu zaten ikinci el eşyalar.
Hı hı.
Bunlar daha evvel kapı olarak kullanılan ürünlerdi. Biz bunlardan orta masalar yaptık, sehpalar yapıyoruz.
Ne güzel. <laughs> İyi fikir.
Aynen. Aynalar var, menü boardlarımız var.
Evet, bu bölüm.
Bu bölümde de kahve ve çay çeşitlerimiz var. Bu da sevgili Cenk Girginoğlu'nun hem kitapları hem de kahve çeşitleri var. Cenk Bey, Türk kahvesinin dünyaya tanıtılmasında çok önemli bir rol oynuyor.
Hı hı. Ve sizinle işbirliği yapıyor.
Aynen onun ürünlerinin de burada satışını gerçekleştiriyoruz.
Mesela bunlar hangi restoranlardan geldi biliyor musunuz bunu?
Yani İstanbul'un birçok restoranı mevcut. Birçok grubunun ürünleri var.
Hı hı. Gerçekten yıkılan bir dükkan. Türkiye'de tekmiş Gastro Outlet. Bu tarz bir dükkan. Gelip görmelisiniz. Gezmesi de çok keyifli.